Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve Habibina ve şefi'ina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ve sellem. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. El evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah hayrihi ve şerrihi minallah. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ve kul lil mu'minati yaghdudna min ebsarihinne ve yahfazne furucahunne ve la yubdine zinetehunne illa ma zahara minha. Sadakallahul azim. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, değerli müminler, sözlerime bizleri yeryüzünün en değerli varlığı olarak yaratan ve iman nuruyla nurlandıran, Rabbime kul olabilme şerefiyle şereflendiren Yüce Mevlamıza hamdü senalar ederek, onun sevgili Resulü, Efendimiz, önderimiz, liderimiz, rehberimiz, örneğimiz, model insanımız Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme salatu selamlarda bulunarak başlarken Rabbimden niyazım bizleri kendisine kul olabilen, Habibine ümmet olabilen bahtiyar insanlardan eylesin.
Yaşadığımız sürece iman üzere, hidayet üzere, İslam üzere yaşayıp, İslam üzere, iman üzere Rabbimize kavuşabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, Allah'a kul olabilmek, onun Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olabilmek, yeryüzünde Allahu Teala'nın bir insana bahşedebileceği en büyük nimettir. Allah'a kul olabilen, onun Resulüne tabi olabilen insanlara Cenab-ı Zülcelal en büyük payeyi vermiş, en değerli insanlar, varlıklar, en değerli, en mübarek insanlar olarak bizlere Kur'an-ı Kerim'inde haber vermiştir. Buyuruyor ki Yüce Mevla, Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâs. Müslümanlara hitaben sizler yeryüzünde Allahu Teala'nın seçip çıkardığı en hayırlı topluluksunuz, en hayırlı ümmetsiniz. Niçin biz en hayırlı ümmetiz? Te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. Zira sizin öyle bir özelliğiniz, öyle bir güzelliğiniz vardır ki onun için yeryüzünde, kainatta bulunan diğer insanlardan, diğer inanç sahiplerinden, diğer ümmetlerden daha hayırlı ve daha güzel kabul edilmiştir Allah katında. Nedir o özelliğimiz? Te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker. İyilikleri emredersiniz, kötülükleri de yasaklarsınız. Yani yeryüzünde hep iyiliklerin, güzelliklerin, hayırlı işlerin, hayırların hakim olmasını, toplumda yaşanmasını arzu eder. Kötülük varsa, haram varsa, yanlış varsa onları da yasaklarsınız, hayatınızdan uzaklaştırırsınız. İşte bu özelliğinizden dolayı Allahu Teala sizleri, bizleri kainatın en değerli insanları saymış ve Kur'an-ı Azimüşşan'ında da küntüm hayra ümmetin uhricet linnâs, İnsanlar arasından seçilip çıkartılan en hayırlı topluluk olarak Allahu Teala bizi tanımlamıştır.
İşte bu hayırlı topluluk ne zaman hayırlı oluyor? Allah'ın emirlerine uyduğu zaman. Onun için hayat tarzımızı, hayata bakışımızı, yaşantımızı Allah ve Resulünün belirlediği ölçülere göre düzenlemek ve dizayn etmek durumundayız. Haram nedir? Helal nedir? Ne caizdir? Ne caiz değildir? Müslüman insan neyi yapar, neyi yapamaz? Bunun sınırlarını, ölçülerini, kriterlerini İslam belirler. İslam toplumunda, Müslümanlarda İslam bunu belirler. İşte az önce okuduğum ayeti kerimede Müslüman bir hanımın konumunu belirliyor. Müslüman bir hanımın takınması gereken tavır, sergilemesi gereken bir hayat tarzı nasıl olması lazım ona işaret ediyor. Genel manada Müslüman hayatını Kur'an'ın çizdiği, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tarif ettiği ölçüler içerisinde yerine getirmesi lazım. Zaten Müslüman demek, Müslüman kelimesi farklı kelime kavramlarından türediği söylenmekle beraber onlardan bir tanesi de teslim olmak kelimesinden türemektedir. Yani Müslüman olan kişi teslim olan kişidir. Nereye? Allah ve Resulünün emirlerine teslim olan insan demektir Müslüman. Allah'ın haram dediğini haram kabul eden, hayatından çıkartan insan demektir. Allah'ın emrettiği helal şeyleri, emirleri yerine getirmeyi kendisine baş tacı edinen insan demektir Müslüman. Şimdi içinde yaşadığımız dünya, içinde yaşadığımız ortam, içinde yaşadığımız işte Uşak, ne kadar Allah'ın belirttiği ölçülere göre hayatımızı dizayn ediyoruz. Kendimizi şöyle bir nefis muhasebesinden geçirmekte fayda var. Ne diyor? İşte bugünlerde çarşıda, pazarda gördüğümüz için üzülerek söylemek istiyorum. Bugünlerde yılbaşı münasebetiyle bir takım insanlar bir takım işler yapıyorlar.
İnsanın hayatını, haramlarını, helallerini belirleyen Allahu Teala. Yılbaşı zaten bizim medeniyetimizle, kültürümüzle, inancımızla alakası olmayan bir uygulamadır. Bu ümmete Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hatırlatıyor ya, bu ümmete sevinç günü olarak, bayram günü olarak Allahu Teala iki tane bayram nasip etmiştir. Bunlardan biri Kurban Bayramı'dır, diğeri de Ramazan Bayramı'dır, Ramazan Şerif'te. Onun haricinde yılbaşıydı, doğum günüydü, sevgililer günüydü gibi bir takım başka kültürlerin, başka medeniyetlerin adetlerini uygulamak, uymak diye Müslümanın böyle bir görevi yoktur. Ama bugün görüyoruz ki daha günler öncesinden insanlar şimdi yılbaşı münasebetiyle bir takım kendilerine göre değer, işte kutlamalar vesaireler yapmak için bir takım şeyler yapmaktadır. Halbuki Allahu Teala dedik ya, Müslümanı bağlayan, Müslümanı ilgilendiren ölçüler Kur'an tarafından belirtilmiş, Resulullah tarafından belirtilmiştir. Allahu Teala ayet-i kerimesinde buyuruyorlar ki: İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlam. Bu şarap, içki türü şeyleri kullanmak, kumar, her türlü çeşidiyle kumar oynamak, fala bakmak, şans oyunlarını oynamak, ricsün min ameli şeytan, şeytanın pisliklerinden bir necasettir, pisliktir. Feçtenibuhu, ondan kaçının diyor. Ondan uzak durun diyor. Allah emrediyor. Dolayısıyla Müslüman olan bir insan, Müslümanım diyen bir kişi şu veya bu gerekçeye dayanarak düğündü, bayramdı, seyrandı, yılbaşıydı diyerek Allah'ın haram kıldığı bu hususları yerine getiremez. İçki içemez. Kumar, tombala vesaire oynayamaz. Kumarın her türlüsü haram. Geçen gün şurada gördüm. İsmet Paşa Caddesi'nde millet düşüşmüş. Ben de zannettim orada bir olay var. Biri düştü, bayıldı, yardım o diyorlar. Kadın erkek, örtülü sakallı bir sürü insan toplanmış. Lan ne yapıyor bunda, hayrola bir şey mi var diye gittim baktım, bir de baktım. Herkes bir şeyler var, kazıyor, kazı kazan yapıyorlarmış, kumar oynuyorlarmış. La Müslüman bu insanlar ben. Bu insanlar Müslüman. Ölünce biz namazını kılıyoruz, cenazesini kılıyoruz. Hacem mi? Hacı abla, neyse. Kazı kazan oynuyor. Tombala oynuyorlarmış.
İçki, adım başı zaten biliyorsunuz tekel bayileri var. Poşet poşet içkiler. Biz Müslümandık hani. Yani Allahu Teala da Kur'an'ında işte bunlar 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 yasaktır ha diyor. Ha, onun için Müslümanın hayatını kadın olsun erkek olsun İslam dizayn ediyor, etmesi lazım. İşte buradan hareketle Müslüman geçen dönemlerde, geçen derslerde bu konuyla ilgili hususların bir kısmına değinmiştik. Kadınlarla ilgili Allahu Teala diyor ki Müslüman bir kadın, Müslüman bir hanım nasıl davranması lazım? Allahu Teala diyor ki ey Habibim ve kul lil mu'minati yaghdudna min ebsarihinne, mümin olan, Müslüman olan hanımlara söyle gözlerini haramdan sakınsınlar, haram olan yere bakmasınlar. Ve yahfazne furucehunne, ırzlarına, namuslarına sahip çıksınlar. Daha önce de söylemiştik hadis-i şerifte. Aleyhissalatu vesselam öyle söylüyordu ya, iki şeye sahip çıkana ben cennetin garantisini veririm diyor. Nedir o? Şu iki dudağının arasından çıkana sahip çıkacak. Buradan şirk, küfür, isyan, hata neyse sadır olmayacak ağzından. İkincisi, iki bacağının arasına sahip olacak erkek veya kadın. İşte burada Allah-u Teala hanımlarla itibaren, daha önce erkeklere de aynı hitapta bulunmuştu. Ve yahfazna furucehunne, ırzlarına, namuslarına, şereflerine sahip çıkacaklar. Ve la yubdine zinetehunne illa ma zahara minha. Zinetlerinden, güzelliklerinden, kadının zinet eşyalarını, güzelliklerini başkalarına teşhir etmeyecekler, başkalarına göstermesinler diyor Allahu Teala. Ve la yubdine zinetehunne illa ma zahara minha. Ve peşinden vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne. Ayet-i kerimede madde madde bunları sayıyor. Diyor ki vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihinne. Böyle güzelliklerini herkese teşhir etmeyecekleri gibi başörtülerini örterken de düzgün örtsünler diyor. Sadece örtsünler demiyor ya, bir de tarif ediyor. Böyle yakalarının üzerine, göğüslerinin üzerine gelip de oraları da kapatacak bir şekilde başörtülerini örtsünler diyor. Hani bazen diyorlar ya İslam'da şekilcilik mekilcilik yok. Ha, İslam şekli Geldiği yere kendi boyasını vurur Allahu Teala. İslam dini iman eden bir Müslümana kendi rengini vurur. Onun hayatına kendi rengini vermesi lazım. İslam ne diyor? İçki haramdır. Müslümanın hayatına içki olmaz. Kumar haramdır diyorsa Müslümanın hayatında kumar olmaz. Şans oyunları, milli piyango, hala milli haramın helali, millisi zillisi olur mu? Milli piyango diye adı milli de olsa kumar oynamaz. Kumar haramdır. Dolayısıyla oraya kendi rengini verir. Artı Müslümanın şekil yapısına da kendi rengini veriyor. Nasıl giyineceğini söylüyor. Daha önceki derslerde de söyledik. Erkeklerin avret mahalli örtmesi gereken yer göbekle dizinin arasını örtmesi farzdır dedik. Hanımlarla ilgili gelince hanımlar da örtünsün diyor Allahu Teala. Örtünmeyi emrediyor. Bu örtünmeyle ilgili işte başörtülerini Kur'an-ı Kerim'de özellikle örtünmeyle ilgili iki tane kavramdan bahsediyor. Bir başörtüsü diyor. İkincisi de cilbap, yani kadının normal ev elbisesinin dışında dışarıya çıkınca, yabancıların yanına çıkınca üzerine alması gereken dış elbiseye de cilbap diyor. Allahu Teala bu ikisini de emrediyor. İşte burada ayet-i kerimede vel yadribne bi humuruhinne ala cuyubihinne, başörtülerini şöyle yakalarının üzerine sarkacak şekilde örtsünler deyip tarifini yapıyor Allahu Teala. İkincisi de dediğimiz gibi dışarıya çıkarken, başkalarının yanına çıkarken üzerlerine alacakları işte mantodur, çarşaftır, adı ne olursa olsun dış örtüyle örtünmelerini emrediyor. <clears throat> وَلَا يُبْد۪ينَ زِينَتَهُنَّ اِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ. Bir kadın güzelliklerini, o güzel takılarını taktığı yeri, yani vücudunu kimlere gösterebilir? Yani kimlerin yanında rahat davranabilir? Bunu tek tek ayet-i kerimesinde Allahu Teala açıklıyor. Diyor ki libu'uletihinne, kadın kocasının yanında açınabilir. Zaten esas olan kadının kocasına süslenmesidir. Evde süslenir, süslenmesi de müstahaptır, tavsiye edilir vesaire. Kocasına süslenecek. Dışarıya çıkınca değil. Bizde işler tam tersine gidiyor. Evde pijama ile geziyor, kocası yanında pejmurde pejmurde, dışarıya çıkınca cicili bicili ne varsa takınıp çıkıyor. Bu şey değil. Onun için Allah-u Teala burada diyor ki libu'uletihinne, yani eşlerinin yanında olabilir. Ev âbâihinne, babasının yanında bir kadın kolunu, başını açabilir. Bir beis yok. Allah-u Teala bunu haber veriyor. Çünkü hani ayet-i kerimede de Allah-u Teala söylüyor ya, hurrimet aleykum ummahatukum ve benatukum ve ahavatukum, yani annelerinizle, kızlarınızla, kız kardeşlerinizle, hala, teyze neyse bunlarla evlenmek haramdır. Bir kişi hiçbir zaman annesiyle, kızıyla, kız kardeşiyle İslam'a göre evlenemez.
Haramdır. Dolayısıyla evlenmesi haram olduğuna göre bu kişilerde bu evlenmesi ebediyen haram olan kişilerin yanında açılabilir, saçılabilir. Bir kadın babasının yanında dediği gibi açılabilir. Ev âbâi buuletihinne, kocalarının babasının yanında açılabilir. Yani kayınpederinin yanında bir kadın başını açabilir, bir mahsuru yoktur. Bizde tam tersi, kayınpederin yanında falan tamam olması edebe daha uygundur ama açılırsa bunun bir mahsuru yoktur. Çünkü evlenmeyle bir kişi bir hanımla evlendiği zaman veya bir kadın bir adamla evlendiği zaman onun annesi babası sıhri yönden evlilik yoluyla akraba olmuş olur, akrabalaşır. Dolayısıyla bir kişinin evlendiği bir hanımın kızıyla, ister kendisinden başkasıyla olsun, övey kızıyla olsun, evlenmesi ebediyen haramdır. Efendim bir kişinin evladının evlendiği bir kadın, onun gelini olur. Geliniyle evlenmesi ebediyen haramdır. Koca ölse boşasa bile o haramlık ortadan kalkmaz. Onun için bir kadın kocasının babasının yanında, yani kayınpederinin yanında elini, kolunu açabilir. Ev ebnaihinne, evlatlarının yanında. Ev ebnai buuletihinne, kocasının çocukları, yani övey çocukları da olsa onların yanında açabilir. Ev ihvanihinne, kardeşlerinin yanında açılabilir. Ev beni ihvanihinne veya kardeşinin çocuklarının yanında açabilir. Ev beni ehavatihinne, kız kardeşlerinin, kız kardeşimizin yanında, evlatlarının yanında açabiliriz. Ev nisaihinne veya kadınların yanında açabilir. Kadın, kadınlarının yanında diyor. Burada bir hususa dikkat etmek istiyorum. Bir kadın, Müslüman bir kadın, Müslüman bayanların yanında açınabilir. Müslüman bayanların kendi aralarındaki avret mahalli, mesela kadınlar hamama gidiyor vesaire, kendi aralarında örtmesi gereken yer, mahal, setrül avra, göbekle diz arasıdır. Kadınlar da kendi aralarında buluştukları zaman onların, kadınların kendi arasındaki avret mahalli göbekle diz arasını örtme mecburiyetidir. Ama bu Müslüman hanımlar arasındadır. Burada ayet-i kerimede ev nisaihinne, kadınların arasında açabilir güzelliklerini derken Müslüman hanımların olduğu yerde açabilir. Yani Müslüman olmayan bir kadının yanında Müslüman hanım gene örtüsüne, tesettürüne dikkat etmek zorundadır. Çünkü müşrik olan, kafir olan bir kadın hüküm itibariyle tesettür hususunda aynen erkekler konumundadır Müslüman hanıma göre. Onun için Müslüman bir hanım bu dinsiz, kemalist, komünist, laik neyse Müslüman olmayan, Hristiyan ya müşrik olan kadınların yanında da Müslüman hanımın örtünmesi lazım. Onun için burada ayet-i kerimede ev nisaihinne, yani kendisi gibi olan Müslüman olan hanımların yanında açılabilir. Ev mâ meleket eymanuhum veya köle varsa kölelerin yanında açabilir. Evit tabi'ine gayri ulil irbeti minel rical veya artık erkeklikten ümidi kalmamış. Hani derler ya, onu ne elemiş, eleğini asmış, artık kadından, kadın vesaireden bir ümidi kalmamış yaşlı piri faniler varsa onların yanında açabilir. Evet tıflillezî lem yadharu alâ evratin nisâ veya henüz kadınların kadınlık özelliklerinden haberi olacak yaşa gelmemiş çocukların yanında açabilir. Diyor ayet-i kerimede sıralıyor. Ha, niye bunu sıralıyor Allahu Teala? Ha, bu saymaya çalıştığımız, ayet-i kerimede belirtmeye çalıştığımız insanların dışında kalan erkeklerin yanında bir kadın örtünmek mecburiyetindedir. Farzdır. Ayet-i kerimeyi daha tamamlayamadık. Işık da yandı, zaman doldu. Kaldığımız noktadan devam edeceğiz. Dolayısıyla Allahu Teala bizim hayat tarzımızı dizayn ediyor. Kadınıyla erkeğiyle ferdi hayatımızı, sosyal hayatımızı hepsini dizayn eden hükümler getiriyor. Dolayısıyla hanımlarla ilgili hükümlerde de bunu görüyoruz. İşte örtünmesi lazım. Örtünün hangi niteliklerde olması lazım? Gene oraya kadar da gelemedik. Gelecek derste inşallah oradan devam edeceğiz. Rabbim bizlere İslam'ın emirlerini dinleyip, anlayıp, hazmedebilmeyi ve hayatımızda yaşayabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Rabbimizin razı olacağı şekilde, Efendimizin razı olacağı şekilde ferdi ve ailevi hayatımızı, sosyal hayatımızı düzenleyebilmeyi, dizayn edebilmeyi ve İslam'ı kalbimize, gönlümüze sindirebilmeyi ve yaşayabilmeyi nasip eylesin. Bu aşk ve imanla yaşayıp, bu aşk ve imanla Rabbimize kavuşabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kıyamet gününde de inşallah şu tatil gününde bir araya, camide bir araya toplayan Rabbim, Havzu Kevser'in başında da bir araya toplanabilmeyi bizlere, anne babalarımıza ve sevdiklerimize nasip ve müyesser eylesin. Yüce Mevlam cümlenizden razı olsun. El Fatiha.